Hayırlı günler değerli izleyiciler. Kültürel bir program yapıyoruz ama nasıl renklendireceğiz diyenler. Kermesimiz canlansın diyenler. Düğünüm klasik düğünler gibi sıkıcı olmasın diyenler. sünnette çocuklarımızı nasıl eğlendireceğiz diyenler. İşte bütün bu dertlerinize bugünkü kampanyamızla son veriyoruz. Kültürümüzün binbir renginden özenle sentezlediğimiz karakterlerimizle baldan tatlı kampanyamızı beğenilerinize sunuyoruz. Sizlere bir karakter fiyatına bir değil, iki değil, 3 değil, tamı tamına dört karakter sunuyoruz. Evet evet yanlış duymadınız. Bir karakter fiyatına tam dört karakter sunuyoruz. Kim demiş olmaz diye. Bal gibi olur. Bu karakterler doğal mı, gerçek mi diye hiç düşünmeyin. Karakterlerimiz tamamen gerçek ve doğaldır. Ve karakterlerimizin arkasında üretim yılından Son kullanma tarihine kadar bütün bilgiler mevcuttur. Eğlence garantili bu karakterlerimizi alacaksınız, rahat edeceksiniz. Hem de helal eğlence sertifikalı. Bizim dıngıldak Naciyegillerin oğlunun düğününde başka birilerini gördüydüm. He, hiç hoşuma gitmedi. Sonra bizim sıpa, ana, bizim düğünde de güldürükçe getireceğim dedi. Tepemin tası attı. Verdim kendim, yiyin mi yemen mi, yiyin mi mi, anam anam dedi ki oğlan Ana Muhammed Korkman başkalarına hiç benzemez Hakikaten de öyleymiş ya Ya o düğünde nikahlı nerede öyle Biz gül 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 Allah <laughs> iyi Sonra bizim herife dedim ki Herif düğün ne güzel oldu Biz bir daha mı evlensek ne? <laughs> Gençliğimden beri arabes dinle, arabes yaşadım. Ben gençliğimde vay ya az geldim <laughs> ha. Ama yaş Kemal'e erince iyice göze batağı oldu. Sonra şükürler olsun ki Balay Remzi ile tanıştım. Şimdi arabes şarkıları ilahi besk olarak dinleyiyor. Allah razı olsun Balay Remzi. Ya az ötede oynayın bakayım. Şimdi keserim bak. Afınızı diyecektim ya. Hemen niye Hey senin problemi ne biliyor musun dostum? O koca kafanın kameramdan büyük olması tamam mı? Muhammed Gökmen'i kim tanımaz ki? Bizde de Superman, Batman, Türkiye'de Gökmen. Ha? Hele kara göz tiplemesine bayılıyorum. Buradan Muhammed Gökmen'e seslenmek istiyorum. Canın cennete dostum. Sen çok komiksin. Evet değerli izleyenler. Yanlış duymadınız. Bir karakter fiyatına bir değil, iki değil, üç değil, tam tamına dört karakter. Evet kampanyamız bununla da bitmiyor. Yanında ayı sütü hediye. <laughs> ayı sütü dedi ya Arı sütü olacaktı arı sütü. Yahu <laughs> bu da bal reklamına benzedi yahu. Bu adam da bal gibi adam. Ya. Dur bakayım. Ne arkadaşım. La, bal arkadaşım? Bal. Allah Allah. Ne bal? He, bal Bal, <laughs> bal gibi Bal gibi olmaz. Ya hiç bal ne? yok. olmaz. Hocam doğrusu konuşma. Ya konuşma. Hocam bir şey de şuna ya. Hocam nasıl ya? Hocam nasıl yavru? Yavru. Sus, Adam bir şey anlatıyor. İki dakika durun ya. Allah Allah. Eyvallah. Teşekkürler falan Evet değerli izleyenler. Böyle güzel anılarınızın olması için Muhammed Gökmen'i seçin. Muhammed Gökmen, kültürel programlar, festivaller, fuarlar ve diğer tüm etkinliklerinizde hizmetinizde. Helal keyfe kafir.